Duygu dolu çocukluğun kırık karnesiyle, kaşların çatması, yarının ümidiyle güneşin batması, sözleri sarkması, zora vardıkça tebessüm arar da bir yanı darda, yılların getirisiyle getirirler ışık ararda, elleri kanarda, köşede kanarya, sesinde huzur ararda, içinde lirik ordusu sample kulağına varır da, hüzünler çoğalır ya, gözünden süzülen damla yaşlar, yüzünü haşlar, varır telaşlar. Bir günümde ufku bozuk dumanlı sisli bir sahne, sahte yok olan anlık deli dolu çevre ve rapte çatılan kaşfora, geçmiş çürüyen yıkılan sahne. Sözler süzülen saniyelerle sürüklenen, aşındıkça oluşan hapse. Umut koca kase, içinde bir damla su, dile dolanan yalan maruz hapse. Bana bir şıksın, varsın yoksun, fakat şıksın. Gitmeye alışıksın, yıkmaya aşıksın, ne de bulaşıksın. Kalanı yakar da yıkan bağışıksın, seyrilir güneşten gölgeye alışıksın. Yol ver, gidene de ederine bürünsün. Yön ver, sözlerine de kinine gömülsün. Son ver, yürek yangınına da yarınlara sağlam yürünsün. Karanlıklar aydınlığa bürünsün, içimde sürgünümsün. Düşüncelere son ver gülüm, günüm belki son günümsün. Yol ver, gidene de ederine bürünsün. Yön ver, sözlerine de kinine gömülsün. Son ver, yürek yangınına da yarınlara sağlam yürünsün. Karanlıklar aydınlığa bürünsün, içimde sürgünümsün. Düşüncelere son ver gülüm, günüm belki son günümsün. Sevmek kararan güne boyun büken sümbülüm, kalan vakitte nakit gelen hüznüm. Kimi zaman harikalar diyarında sezgin, Polyanna dönüşler, ertesi alacakaranlık çarşafı. Kimi zaman hüznü saran fırtınayla doğan güneş. Ve bir yalnız ağlar ya uzakta, yolu tuzakta, çilekeş. Aknelerle dolu sureti, bak nelerle unutuldu, nerelere gömüldü gülüşleri, derindir ya hisleri. Unutur mu günle komple kuran, yaşam temeli çürüten kurtları? Tükenmez nefes aldıkça yarının umutları, yok olsa da soyut somurt geçen anları. Dile düşünce sözler, dize gelecek adımlar baştan, sil baştan gene de gerekir hecelere dönüşsün. Tek tek sızan damlalarla yok olan olsun. Yolu gözüksün, ömür kaç günlüksün ki kaçı fedai olsun. Kal sağlıcakla gene de. Yaşama belki bebeksin, belki gün geçtikçe ufalanan, hayalleriyle saklanan sona bekçi. Yol ver, gidene de ederine bürünsün. Yön ver, sözlerine de kinine gömülsün. Son ver, yürek yangınına da yarınlara sağlam yürünsün. Karanlıklar aydınlığa bürünsün, içimde sürgünümsün. Düşüncelere son ver gülüm, günüm belki son günümsün. Yol ver, gidene de ederine bürünsün. Yön ver, sözlerine de kinine gömülsün. Son ver, yürek yangınına da yarınlara sağlam yürünsün. Karanlıklar aydınlığa bürünsün, içimde sürgünümsün. Düşüncelere son ver gülüm, günüm belki son günümsün.